Şimdi EYT konuşacağız. Milyonlarca kişinin gözü kulağı emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesinde malum. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin bir detay paylaştı. Bizler de haliyle satır aralarını okumaya çalışıyoruz efendim. EYT'li çalışana 5 puan formülü geleceğini söyledi. EYT ile ilgili sorularımızı TÜKONFED Sosyal Güvenlik Komitesi Başkanı Ali Duman'la konuşacağız. Ali Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Oya Çebi. Teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Biz de iyiyiz. Şimdi artık EYT'de sona gelindi. Düzenleme ile ilgili netleşen bilgiler var bakanın açıkladığı ama hala satır aralarını okumaya çalıştığımız ve netleşemeyen durumlar da var. 2 gün önce sizinle konuşmuştuk. Bakanın sözünü ettiği 5 puan formülünü aslında biz onu konuşmuştuk daha öncesinde. Şimdi işverenin talebiyle düzenlemeye konulacak olan bu 5 puan formülü neyi hedefliyor? Bizi izleyenlerin kafasındaki soru işaretlerini giderelim istiyorum.
Tabii ki memnuniyetle Sayın Oya Çebi. İşveren sigortaya bir prim ödüyor, işçi de prim ödüyor. Sosyal güvenlik primi aktif çalışanlar da %37,5. Bunun %22,5'unu işveren ödüyor. Ama sosyal güvenlik kanunları gereğince her ay düzenli prim ödeyenlere, yani hiçbir şekilde geçmiş aydan borcu olmayanlara 5 puanlık bir indirim var. Yani onlar, o işverenlerimiz %22,5 brüt ücret üzerinden ödemesi gereken sigorta primlerini %17,5 üzerinden ödüyorlar.
Hı hı.
Aktif çalışanlar için durum böyle. Emekli çalışanlarda sigorta primi biraz daha farklı. Emekli çalışanlarda %32 olarak kabul görüyor. Yani aktif çalışanda brüt ücretin %37,5'u iken emekli çalışanda %32.
32, evet.
Neden %32? Normalde işsizlik sigortası primi yok çünkü emeklilerde.
Hı.
Emekli çalışanlarda emekliden yapılan kesinti biraz daha az, %7,5. Bu kesinti işverene yüklenmiş. Yani işverenin normal şartlarda 17,5 aktif çalışanda ödediği sigorta prim oranı emekli çalışanda 24,5. Yani arada bir %7'lik fark var.
Hı hı.
Şimdi sigorta prim ödemesindeki %5, bu 5 puanlık indirim normal şartlarda sadece aktif çalışanlar için uygulanıyor. İşveren diyor ki yılbaşından sonra benim iş bağımın devam etmesi, emekli olsa dahi işin belinin kırılmaması adına ben emekli işçimle çalışmaya devam edeceğim. Yani yeni işçi de alacağım durumlar olacak. Muhakkak emekli olup belki şehir dışına çıkacak, yerleşecek, bir daha çalışmak istemeyecek emeklilere olacak. Ama çalışmaya devam etmek isteyen emeklilerle alakalı da normal çalışanda uygulanan 5 puanlık indirimin emekli çalışanlarda da uygulanmasını talep ediyorum diyor.
Hı hı.
Bununla alakalı da biliyorsunuz Odalar Borsalar Birliği ile Sayın Bakan da bir araya gelmişti. Bununla ilgili de açık ifadelerle bir takım istekler ön plana konulmuştu işveren tarafından.
Hı hı.
Tabii işverenin 5 puanlık indirim olarak açıkça ifade ettiği bu. 20 tane, 30 tane, 40 tane aktif çalışanım var. Her ay bunların primlerini düzenli öderken %5 kabul edilen 5 puanlık indirimi sağlıyor bize sistem ama emekli çalışanlar da bunları sağlamıyor.
Peki.
Emekli çalışanlarda da sağlarsa eşitlik oluşmuş olur.
Peki şimdi sorularım var. Onları da hemen sormak istiyorum bir yandan. Çünkü zaman akıp geçiyor. Merak edilen çok konu var. Bu arada şunu da düzeltmekte fayda var. 2 gün önce dedim aslında ekranda konuşmadık efendim. Biz kendi aramızda bazen konuşuyoruz EYT ile ilgili ne gelişmeler oluyor diye. Bu konuyu da aramızda konuşmuştuk. Şimdi doğum ve askerlik borçlanmasını soracağım. Çok konuştuk, çok konuşuluyor. Ama hala bilinmeyen veya da tam net okunamayan ifadeler var. Şimdi EYT düzenlemesine doğum askerlik borçlanması sigorta başlangıcı sayılır mı? Ne dersiniz?
Bakınız, normal emeklilik kanunlarımızda şu an askerlik borçlanması askerden sonra sigortaya girenler için sigorta girişini geri çeker. Askerlik borçlanması yapıldığı tarihe gitmez. Buradaki vatandaşlarımızın birçoğu bu konuda yanılıyor. Yani şöyle diyelim, Ali Bey, ben 95 yılında askerlik yaptım. 2000 yılında da ilk defa sigortaya başladım. Ben şimdi askerlik borçlanması yaparsam sigorta girişim 95 mi olur? Hayır, 95 olmaz. 2000 yılından önce, yani ilk defa sigortaya çalışmaya başladığınız tarihten önce askerlik yaptığınız için askerlik süresi kadar borçlanırsanız girişiniz geriye çeker. Nasıl yani Ali Bey, ben 1 Haziran 2000 girişliyim. Bu durumda askerlik sürem 15 ay. Ben 15 ay askerlik borçlanması yaparsam sigortadan önce işte 98'de, 99'da, 93'te o zaman 2000 yılı Haziran ayından 15 ay geriye çeker, 1999 yılının Mart ayına gelmiş olur. Şimdi dünkü Bakan Bey'in açıklamalarından yola çıkarak askerlik işte borçlanmalar sigorta girişini geriye çekmez meselesi sadece devlet memurları kanununda olan 4447 sayılı kanunla 5434'e eklenen 99 yılından sonra ilk defa devlet memuru olarak çalışmaya başlayanlarda uygulanan bir model.
Hı hı.
Şimdi SSK ve Bağkurlu'da Bağkur askerlik borçlanması, doğum borçlanması sadece çırak ve stajyer olan kadınlarda bir fayda sağlıyor diye söylemiştik. Askerlik borçlanması, yurt dışı borçlanması, yıpranma hakları, diğer adıyla fiili hizmet zamları, bunlar sigortada, SSK'da ve Bağkur'da sigorta girişini geriye çeker.
Hı hı.
Sayın Bakan bunlar geriye çekmez gibi bir ifade kullanmış. Devlet memurları için çekmiyor. Hatta biz sizin ekranınızda, yani sizinle beraber yaptığımız programda Sayın Oya Çebi, bu konuda SSK ve Bağkur'lara bu hak var iken devlet memurlarına niye sağlamıyor?
Hı hı. Neden yok diye.
Devlet memurlarında askerlik borçlanması yapanlar ya da yapmış olduğu meslekle alakalı itibari hizmet borçlanması, borçlanma yapanların niye geriye çekmiyor diye açık açık bir yetkililere serzenişte bulunmuştuk.
Hı hı.
Bakan Bey'in söylediği durumda devlet memurlarına yapılmaz iken SSK ve Bağkurlulara emeklilik haklarında sigorta girişini geriye çekme hakkı tanınmıştır. Biz ümit ediyoruz ki inşallah bunun da devlet memurları açısından
Devlet memurlarına da tabii tanınması.
adalet olacak şekilde tanınmasını arzu ediyoruz tabii.
Peki şimdi gelelim kıdem tazminatı. Yine çok merak edilen bir konu. Şimdi 1,5 milyon insandan bahsediyoruz. Bir anda emekli olacaklar. Haliyle kıdem tazminatı nasıl ödenecek? Şimdi emeklilikte yaşa takılanların kıdem tazminatı bu durumda taksitlendirilebilir mi? Ne dersiniz bu konuyla ilgili? Net bilgiler var mı yoksa sizin öngörünüz nedir?
Şöyle ki normalde işçiyle işveren mütabakat sağlayarak kıdem tazminatını süreye yayabilir.
Hı hı.
Arzu ederse burada taksitlendirme yapar. Arzu ederse işverene biraz zaman oluşturur. Şimdi burada bir işçinin işten ayrılması işverenin kıdem tazminatı yükümlülüğünü yerine getirecek tutarı muhakkak kenarda vardır. Ama aynı anda işçi potansiyelinin %25'inin %30'unun birden işten ayrılması söz konusuysa, yani şu an EYT biliyorsunuz aynı anda birçok insanın emekli olması anlamına geliyor.
Hı hı.
Diyelim 50, 60, 70 çalışanlı bir iş yerinde aynı anda 15-20 kişi emekliye ayrılacak. Ve emekliye çıkmanın birinci kuralı, yani SSK bazlı emekliliklerde kesinlikle ve kesinlikle istifa olmadan, işten ayrılmadan emekli başvurusu kabul edilmiyor. Yani iş bağı bitiyor, emekli hakkı tanınıyor. Daha sonra dilerse emekli olarak iş bağı yeniden kuruluyor. Dolayısıyla kişi de emekliye bağlı olarak işten ayrılırken istifa ederse iş kanunu hükümlerince kıdem tazminatını eksiksiz alabiliyor.
Hı.
Şimdi burada kıdem tazminatı için işveren aynı anda %25, %30 personelin emekli olması halinde toplu bir ödeme yapmak zorunda kalacak. Bu belki olsa bile işverenin kenarda ücreti sermayenin bölünmesi anlamına gelebilir. Burada işverenin bu konuyla alakalı işte Odalar Borsalar Birliği ile olsun, sendikalarla olsun, işveren sendikalarıyla olsun Çalışma Bakanlığı'na iletmiş olduğu bazı talepler vardı. Bunlardan bir tanesi şunu söylüyordu işveren. Diyordu ki banka kurumları bu geçiş sürecinde işverenlere bir faizsiz kredi kolaylığı sağlasın. Bu faizsiz kredi kolaylığından işverenler kıdem tazminatlarını ödesin, sonra düzenli taksitler halinde bankalar ödesin. Yani işçi anında kıdem tazminatını almış olsun, işçinin hakkı beklemesin. Bu arada bankalardan gelecek desteklere de bir faizsiz ödeme kolaylığı sunulsun demişti.
Peki.
Diğer taraftan da işsizlik sigorta fonlarından da desteklenebilir gibi talepleri oluşmuştu işverenin. Tabii bununla ilgili gelişmeler bekleniyor.
Peki, şimdi biz zaten bugüne kadar aslında netleşen bilgileri bir nevi konuşmaya çalışıyoruz ama gözler tabii ki Aralık ayında mecliste olacak. O zaman belki daha da netleşecek bu konuşmalar. Şimdi sözleşmeli personel konusunu konuşmak istiyorum. Düzenlemede artık sona gelindi. Bakan pazartesi günü Cumhurbaşkanı sunulacağını söyledi. Şimdi burada son durum nedir? Ne talep ediliyor? Haliyle o konu da çok merak edilen bir konu. Onu da soralım.
Şöyle ki Oya Hanım, normal şartlarda 2021 yılında toplu sözleşme yapılırken biliyorsunuz kamuda çalışanlar ve kamu emeklileri adına toplu sözleşmeler yapılıyor iki yılda bir. 2021 yılının Ağustos ayında toplu sözleşme yapılırken sözleşmeli personelin devlet memurluğuna geçişiyle alakalı bir madde eklenmişti toplu sözleşmeye. 2022 yılı içerisinde bunların görüşmeleriyle alakalı net bir karara bağlanalım diye işveren, özür dilerim, kamuda çalışan sendikaların bu noktadaki beklentileri de zaten toplu sözleşmeye yansımıştı.
Hı hı.
Dolayısıyla 2022 yılının içinde böyle bir çalışma kesinlikle toplu sözleşme maddesi olduğu için de yapılacaktı. Şimdi şöyle, devlet memurluğundan önce devlet işçiliği meselesi var. Geçici işçi var, daimi işçi var, sürekli işçi var. İşte o sürekli işçi aslında sürekli personel. Daha sonra da devlet memurluğuna geçişi var. Bu devlette bir sıralı çalışma şekli ama bazı yerlerde sadece mevsimlik işçi var. İşte 4 ay bir karayolu ihalesi var ya da kışın kar küreme hizmeti var.
Hı hı.
Bir de sözleşmeli işçiler, personeller daimi kamu işçisi olup onların da devlet memurluğuna geçişleriyle alakalı belli dönemlerde sınava girerek 3+1 formülle devlet memuru olma hakları var sözleşmeli personelde. Burada Sayın Bakan'ın söylediği 568 bin civarında şu an sayısı bulunan sözleşmeli personellerin devlet memurluğuna geçişiyle alakalı bir düzenleme.
Hı.
Şimdi 3+1 formülü işte 3 yıl sözleşmeli personel olarak çalışmış olup daha sonra sınava girip sınavı kazandıktan sonra yine görev yaptığı yerde bir yıl daha devam ederek sonrasında atama yoluyla devlet memuru olanlar. Normalde statü bu ama sözleşmeli personellerin direkt devlet memurluğu kadrosuna alımıyla alakalı bir kanun değişikliği gerekiyor. Sayın Bakan bununla alakalı bir çalışma olduğunu söyledi. Tabii kamuda da aynı anda EYT'ye bağlı olarak birçok insan emekli olacak.
Hı hı.
Dolayısıyla bir memur azalması olacak. Bu memur azalmasında en yakın, zaten memurluğa çok yakın olan sözleşmeli personellerden alalım dediklerinde tabii ki sözleşmeli personelin de devlet memurluğa geçişi söz konusu olacak. Ama herkes isteyecek mi bunu? Herkes istemeyecektir muhakkak. Çünkü teknik personelle ilgili önemli bazı detaylar var. Mesela teknik personel diyelim ki bir belediyede mimar, sözleşmeli personelken daha iyi aylık alabilir. Devlet memurluğuna geçtiğinde aylığı düşebilir.
Hı hı.
Bazı teknik personellerin özellikle diplomaya bağlı teknik personellerin bu noktadaki geçişinde hepsi istemeyebilir. SSK'da şu an sözleşmeli personellerin olduğu için de emekli sandığı, emekli haklarını da uzattığından geçmek istemeyenler olabilir Sayın Oya Çebi.
Peki. Peki, çok teşekkür ediyoruz Ali Bey. Bu konularla ilgili bizleri ve bizi izleyenleri aydınlattığınız için.